Merhaba çocuklar. Ben yüzüncü Yıl Çocuk Kütüphanesi'nde görevli Hüseyin Erol. Bugün size Kırmızı Başlıklı Kız hikayesini anlatacağım. Haydi başlayalım. Bir zamanlar ormana yakın bir köyde kırmızı başlıklı kız yaşarmış. Bir gün büyük annesini görmek için onun evine gitmek istemiş. Annesi ona büyük annesine götürmesi için bir sepet taze meyve vermiş. Sonra da yolda yabancılarla konuşma diyerek kızını uyarmış. Kırmızı başlıklı kız annesine yabancılarla konuşmayacağına söz verip ormana doğru yola çıkmış. Uzun bir yürüyüşten sonra bazı sesler duymuş. Bu kötü bir kurtmuş. Kurt, nereye gidiyorsun diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız, annem yabancılarla konuşmamamı söyledi demiş. Kurt aynı soruyu tekrar sormuş. Kız, büyük annemi görmeye gidiyorum demiş. Kurdun aklına kırmızı başlıklı kızı kandırıp yemek gelmiş. Kurt kestirmeden giderek kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annesinin evine varmış. Kapının açık olduğunu görünce içeri girmiş. Yatağında dinlenen büyük annenin üstüne atılmış ve onu dolaba kapatmış. Sonra büyük annenin giysilerini giyip yatağa uzanmış ve kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Bir süre sonra kırmızı başlıklı kız büyük annesinin evine varmış ve "Büyük anne, içeri girebilir miyim?" diye seslenmiş. Kurt büyük annesinin sesini taklit ederek "Evet canım" diye cevap vermiş. Kırmızı başlıklı kız eve gidince kurt onun üstüne atlamış. Bu arada oradan geçen bir oduncu seslerini duymuş. Büyük annenin evine girdiğinde kurtla kırmızı başlıklı kızı görmüş. Oduncu baltasını indirip kötü kurdu öldürmüş. Sonra kırmızı başlıklı kız dolaptan gelen sesleri duyup onu açmış. Büyük annesi dışarı çıkmış ve oduncuya hayatlarını kurtardığı için teşekkür etmiş. Kırmızı başlıklı kız bir daha asla yabancılarla konuşmayacağına söz vermiş. Arkadaşlar, hikayemiz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kütüphane haftanız kutlu olsun.